Arkadaşlar. Hoş geldiniz bizim kanalımıza. Ben Umut Umut dokuz bin sekiz yüz elli yetmiş beş kanalına hoş geldiniz.
Ben de Yusuf.
Bu, evet, bu kardeşim bildiğiniz gibi.
Ama videoyu hiç çekmek istememiştim ama artık çekiyorum.
Evet, bekle. Evet, kardeşim, kardeşime bir söz vermiştim o kuraldan.
Arkadaşlar.
O yüzden o da yanımızda. Söz onu tutuyoruz, değil mi?
Evet.
Şimdi bir, şimdi bizim bazı çektiğimiz dublajlar ve bizim yani kısa çek, kısa videolar çektiğimiz kısa videolar, bazıları dublajlar, bazıları orijinallerimiz, orijinallerimizin de dublajı.
Hadi tamam.
Bildiğiniz gibi yani bu kanal özel gibi gelebilir. Dublaj seçenekleri mesela.
Ve gördüğünüz gibi tabletim böyle var.
Mesela bildiğiniz gibi evet, kardeşimin tabletiyle destek oluyoruz. Ka- bu şu anki kameramızdan, şu anki kameramız siz, bu kamera, siz, kamera, bu kamera bizi çekiyor. Orijinallerimizin dublajı kameradan çekiliyoruz ve bu kardeşimin tabletiyle kaydediyoruz ve seslendiriyoruz.
Evet.
Böylece sonra te, sonra kameramızdan, sonra kameramızdan evet konuşmamış olabilirsiniz.
Bazen konuşmuyorum. Bir de.
Bazı de kameramızdan bu ta, e, tablet tablete kaydettiklerimizi buradan çekiyoruz kameradan.
Evet.
Bildiğiniz gibi bu dublaj örneği, dublaj ve
Acaba bunun ne olanları bilginiz var mı?
bu dublajımızı yapabilecek şey. Evet, şimdi yani böylece orijinallerimizin dublajı ve çizgi filmlerimizin dublajını yapabilmek. Buna zor diyebiliriz. Ama bu bizim kanalımız. Bazılarınızdan hiç görmüyorum bir abone. Siz de izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz değil mi kardeşim?
Evet ama gerçekten olmuş abi.
Sorun değil. Evet, hiç abone olmuyorsunuz ve like atmıyorsunuz severime.
Evet.
Hiç basmıyorsunuz. İzliyorsunuz, izliyorsunuz ama bakmıyorsunuz.
Tıklamıyorsunuz. Biraz tıklasanız like çıklayışı olursunuz.
Evet, izliyorsunuz, izliyorsunuz ama bu lütfen izleyin de like atın.
Like atmıyorsunuz. O tıklayın tıkın.
Diğerki videolarım bekle.
Yani like atın.
Diğerki videolarımıza.